Nasılsınız, iyisiniz? Bahtiyar insanlar. Hakikaten bahtiyarsınız ki Cenab-ı Hakk'ın böyle bir memleketinde, dünya denilen diyar-ı gurbette, ahir zaman fitnesinde böyle bir ders yaşıyoruz. Ganimet kabul edin bu zamanda yaşamak. Allah ne yaptıysa doğru yapmıştır. Onu aynen teslim ederiz. Teslim ettikten sonra belki şöyle zan gelebilir. Ben keşke asr-ı saadette olsaydım. Daha bilmem ne olurdum. Sakın demeyin. O Peygamber aleyhissalatü vesselam'ı görüp 5'te 4'ü iman etmemiş. 5'te 4'ü iman etmemiş. Bu bize verilen ruh bu ortamda neşünema bulur. Bizim ruhumuz bu asra uygun. Her şey yerinde bakarsan, görürsek, insan hakikaten yaratılış gayesine en uygun vakti senin yaratıldığın vakittir. Asr-ı saadette de olsan olmaz. 5 sene sonra da olsan olmaz. Ne zaman doğdunsa ruhuna en uygun vakitte olur. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selam ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain ala Resulina Muhammedin selavat. Cenab-ı Hak gecemizi gündüzümüzü mübarek eylesin. Her şeyi merkezine koyabilecek itikat ve anlayış nasip eylesin. Kainattaki rububiyetine, malikiyetine ve ilahlığına inkiyat edenlerden eylesin. Sevgili kardeşlerim, bu akşam geçen haftanın dersin devamıdır. Ama her ders mustakildir. İptal his nasıl oluyor? Yani his iptali olunca insan hissini yaşamıyor mu? Örnek vermiştim. Size örnek veriyorum aynı. Ben şimdi bu bilgisayar kabul et. Televizyon. Bunu seyrederken şurada bilgisayar koymuştum. Bilgisayardan uzaktan benim bilgisayarım interneti uyduya, bu da uyduya bağlansa bu bilgisayarla ben buraya girerim. Senin bilgisayarına girdim mi burada ne gösterirsem sen onu seyredersin. Evet, hissi yaşıyorsun. His yaşıyorsun. Oradakilere etkileniyorsun. Fikir oluyor, duygu oluyor, gaye oluyor, heyecan oluyor. En önemlisi dostun ve düşmanını oradan buluyorsun. Bu dostunu düşmanı kim tayin etti? Ben seyrediyorum, ben hürüm, müstakilim, kendi başıma yorumluyorum. Hayır, sana ne verdimse onu seyrediyorsun. Sana hangisini tarafgir olmanı gerekiyorsa onu yaptırıyorum. Yani iptal istemek his yaşamıyor, onu yaşıyorsun. Sana gösterileni yaşıyorsun.
İptal his. İptal his olunca ne oluyor? Geçen hafta burada kalmıştık. İptal his burada soracağınız var mı? Mutlaka sorun arkadaşlar. Şey değil ama 17 yaşında bu parkura girdim. Risale-i Nur'un mesleği içerisinde, bu ilmi içinde enfusi sahayı Cenab-ı Hak bize nasip etti. Enfusi meselelere ait, gayba ait. Aranızda varken bize eğer biliyorsam sorun, söyleyeyim. Yani bu tür şeylerinizi mutlaka sorun. Şimdi size teknik birkaç tane bilgi vereceğim. Bu işin hakikaten külliyatta mesleğini yapmışım. Yapmaya devam ediyor. His denilen bir şeyin ne olduğunu 1,5 seneden beri çalışıyorum. Dima hakkında 10 küsür sene he Ali? 10 küsür seneden beri kafa nedir? Eğer mevzuyla alakalıysa kısmen ehliyim. Sorun ortaya çıksın. Şimdi size bununla alakalı iki tane toplumda gördüğüm yanlışı, tuzağı, zararı bahsedeceğim. Hemen oradan gireceğim. Biyoenerjiyle tedavi olmak, huddam satın almak, kiralamak. Diyeceksin ki bu nereden ilk defa duydum diyeceksin. Doğru. Biyoenerji demek cinnidir. Cinnidir. Huddam hizmetçi almak, huddam kiralamak, parayla satılıyor. Bu da annenin ismini alarak, kendi ismini alarak, doğumunu alarak, onayını alarak cinlenmektir. İçeriye cin sokmaktır. Peki bunlarla tedavi yöntemi var mıdır? Bunlarla yoktur. Dinimizin tedavi yöntemleri bellidir. Dinimizin dışındaki tedavi yöntemleri bidattır. Bidat da dalalettir. Ve geçici bir rahatlık hissedersin. Yani biyoenerji dediğin kişi o cinnidir. Bundaki cinniyle sendeki cin veya verdiğin şifreyi şöyle. Annenin ismini, kendinin ismini, doğumunu vermekteki gaye şu. Telefon ederler ya sana. Bankadan arıyoruz, savcılıktan arıyoruz. Kimlik bilgilerini istiyorlar ya. İçeriye giriyorsun. Bankayı boşatıyorlar ya. Bu yapanlar da öyle paldır küldür sana giremez, sokamaz. Mutlaka senden banka bilgilerini alır gibi senin özel bilgilerini senin sesinden alması lazım. Senin sesini alması lazım. Annenin ismini der, Osmanlıca yazar. Senin ismini yazar. Doğumunu yazar. Tamam, onaylıyor musun? Onaylıyor. Geçmiş olsun. Paldır küldür herkese verme banka bilgilerini, mail adresini gibi verme. Ahmak olma. Eşek olursan semer vuran çok olur. Ha? Dinimizdeki tedavi şekli, buna ihtiyaç duydum. Çok sorulduğu için ekledim. Bu budur. Burada tevazu yapmıyorum. Ehliyim. Ve ehli dedikleri kişilerin feoyasını da böylelikle ortaya çıkartıyoruz.